Acıttın mı bak sen de? Hı hı.
Geldim efendim, geldim. Buyurunuz efendim.
Yağmurcuğum, bu yumurtanın üstüne kaşar peynir koysaydın daha güzel olacaktı.
Bak bak sen laflara bak. Peki Hayal Prensesim, bir dahakine omletinizi kaşarlı yaparım efendim.
Teşekkürler.
Kızım ne konuştuk biz seninle?
Aa karışma sen. O benim kankam. Değil mi kanki?
Hı hı.
Aa. İyi misin? Aa neyin var? Tansiyonun mu düştü? Ne oldu?
İ- İyiyim iyiyim, başım döndü biraz.
Tamam otur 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 otur. otur. Hemen su iç.
Anne. Dünkü araba kazası yüzünden değil mi?
Hayır hayır. Hayır kızım. Bugün ilk iş günüm ya. Çok heyecanlandım, o yüzden oldu. Bak çok iyiyim ben. Hı? Hadi yumurtanı soğutma. Hadi güzel kızım hadi.
İç biraz. Bana bak. Dün gerçekten çarpma marpma olmadı değil mi?
Yağmur kaç kere söyleyeceğim olmadı. Ama adamı görsen resmen suçlu çıkaracaktı bizi.
Herife bak sen ya. Hem suçlu hem güçlü. Kim bu ya?
Ne bileyim Yağmur, züppenin teki işte. Bir de elime para sıkıştırdı. Sadaka verir gibi. Demin geri vermek için aradım ama eşref saati değilmiş beyefendinin.